Herkese merhaba, ben Şef Özlem Mekik. Yaklaşık bir yıldır size hiç YouTube'umdan cevap vermiyordum. Bugün uzun bir aradan sonra YouTube'da ilk kez size bir video çekiyorum. Neden vermiyordum? Önce onu söyleyeyim. 2020 bizim için aslında hepimiz için çok zor bir yıl oldu. O yüzden de biraz da bu son zamanlarda yaşanan bu durumlar dolayısıyla açıkçası morallerimiz bozuk, canımız sıkkın. Yeni yıla da giriyoruz. 2021'den çok güzel dileklerimiz var. Bu dileklerin gerçekleşmesi için de tabii hepimiz aslında mutlaka kendimize göre bazı istekler diliyoruz Allah'tan. Ve o isteklerden açıkçası ben de böyle çok tatlı bir yıl diliyorum. İnşallah herkese çok güzel bir yıl olur. Bundan böyle her ay sizlerle YouTube videolarımı sürekli paylaşıyor olacağım. Ve burada da benimle birlikte olan çok güzel ekip arkadaşlarım var. Bu yolda benimle birlikte yürüyen gerçekten emin olun çok değerli markalarım var. Bundan sonra o markalarla birlikte aslında hep böyle yol alacağız. Ve beni destekleyen, beni seven, özellikle sizler öncelikle benim için çok değerlisiniz. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Yaklaşık bir 8 yıldır ekranlarda hep sizlerle birlikte var oldum. Ama bu sene aldığım karar dolayısıyla Bodrum'a yerleştim. Böyle kendime bahçeli bir ev içerisinde oturuyorum. Mandalina ağaçları içerisinde oturuyorum. Güzel bir mutfak yaptım. Güzel bir kendi hayatıma uygun birazcık daha sade yaşamak istedim aslına bakarsanız. Umarım içinizde böyle beni izleyip birazcık daha sadeleşmek isteyen hayatlar vardır. Ve iyi ki bu kararı vermişim diyorum. Bugün de böyle doya doya aslında yemek yapmaktan çok sizinle dertleşmek için bu videoyu çekiyorum. Tabii ki yemek yapacağız ama biz sadece yemek yapmayacağız bundan sonra bu YouTube videosunda. Her şeyi yapacağız sizinle beraber. Ne yapacağız? Mesela kimi zaman ünlü konuklar ağırlayacağız. Kimi zaman böyle evimde günlük yaşantımdan size birkaç tane kare çekeceğim. Yılbaşına gerçekten size çok kolay, pratik, zaten anneanne işi, anne işi çok güzel bir kabak tatlısı yapacağız. Şimdi tam da mevsimi. Aslında biz kabağı birçok yerde kullanabiliyoruz. Sadece tatlı olarak değil, çorbasından tutun mezesine kadar, böreğine kadar, hatta bir kabak böreği olur böyle Arnavutların efsane olur gerçekten. Kabağı aslında her yerde kullanabilirsiniz. Yemeğini de yapabilirsiniz, kıymalısını da yapabilirsiniz. Patates oturtma gibi oturtmasını da yapabilirsiniz. Kabağın her çeşidini yapabilirsiniz. Ama nedense biz sadece bunu bir yılbaşı tatlısı olarak hep görmüşüz. Aslında öyle girmemeli. Aynı zamanda kabağın çok güzel, çok lezzetli cipsleri oluyor. İlerleyen videolarda inşallah şu kolayları bitirelim. Kolaylardan sonra birazcık daha böyle bir tık bir tık zorlara doğru gideceğiz inşallah. Şimdi en kolayından böyle anneannenizden, annenizden gördüğünüz bir kabak tatlısı yapacağız size. Biz kabaklarımızı doğradık, böyle çok güzel bir şekilde sülün gibi kabaklarımız çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi iyi kabak tatlısı yapmanın belirli püf noktaları var. Bunlardan En önemlisi aslında bakarsanız kabaklarınızın boyutları çok önemli. Kabak tatlısı yaparken boyutlarını böyle genelde inceliklerini, kalınlıklarını çok birbirinden fark etmeden keserseniz çok daha lezzetli bir kabak tatlısı yapmış olursunuz. Şimdi kabaklarımı kestim. Hemen tencereme şöyle diziyorum. Mümkünse tek kat dizmeye gayret edin. Ama ona göre geniş bir tencere kullanın. İkinci katı dizdiğiniz zaman parçalanmalar çok fazla oluyor. Çünkü üzerine şeker dökeceğiz ve o şekerle böyle güzel bir şekilde kendi suyunu bırakacak, şekeri de içine çekmiş olacak. Çok daha böyle lezzetli bir kabak tatlısı yiyeceksiniz. Şimdi biz kabaklarımızı dize duralım. Şekerini de üzerine koyalım. Bir yarım saat bekletelim. Bazıları bekletmeden yapıyor, bazıları bekleterek yapıyor. Değişebiliyor bunlar tamamen. Ama ben birazcık bekletmekten yanayım. Neden diyeceksiniz? Beklettiğiniz zaman onu ben daha sonra fırına da atacağım çünkü. En son onlar bekleyecek. Birazcık kaynatacağım. Kaynattıktan sonra üzerine pekmez dökeceğim. Benim canım anneannem öyle yapardı. Ondan öğrendiğimi yapıyorum size. O yüzden de onu sonra bir de fırında pişireceğim. Böyle karamelize olmuş bir kabak çıkartacağım karşınıza sizin. Hem çok güzel olacak hem de çok yediğiniz zaman böyle çıtır çıtır bir kabak yemiş olacaksınız. Şimdi ben üzerine de şekeri koyuyorum. Ondan sonra bir yarım saat bekliyoruz. Sonra tekrar beraberiz. Efsane kabak tatlımız gördüğünüz gibi pişti. Buram buram kabak kokuyor gerçekten. Ama şu anda böyle kendi suyunu da bıraktı. Güzel güzel bir pişme işlemi de oldu. Şimdi ben ne yapacağım? Dedim ya size anneanne tarifi diye tam. Normalde de evet fırına atılıyor kabak tatlısı. Ama bakın şimdi kabaklarımı şöyle dizeceğim bir fırın tepsisine. Dizdikten sonra da üzerine birazcık limon sıkacağım. Neden? Ben kabak tatlısını yerken birazcık daha karamelize olsun istiyorum. O karamelizeyi de seviyorum, tadını da seviyorum. Böyle birazcık daha ağdalaşmış bir kabak tatlısından bahsediyorum. O yüzden şimdi şöyle fırın tepsime dizdikten sonra böyle bir limon gezdireceğim. Sonra da üzerine böyle bir pekmez gezdireceğim. O pekmez de birazcık daha limonla birleştiğinde daha da karamelize olmasını sağlayacak tatlımın. Böyle çok lezzetli, çok keyifli, çok güzel bir kabak tatlısı yemiş olacaksınız. Ondan sonra da 200 derece fırına gideceğiz ve güzel bir şekilde kabak tatlısını böyle lezzetle yiyeceğiz. Yılbaşı gecesinde hem çok kolay hem de normal hızlı misafirlerinize de sadece yılbaşı gecesi olarak düşünmeyin. Bir misafiriniz geldiğinde de böyle hızla yapabileceğiniz bir tatlı olmuş olacak. Evet, şimdi artık böyle tencereyle dökebilirim. Ne kadar araları açık olursa o kadar daha böyle ağdalaşması daha kolay olur. Bilginiz olsun. Böyle zaten kabakların da böyle lifleri çıkmış oluyor. O lifli hali aynı zamanda en lezzetli halidir kabağın.
Şöyle her şeyi de koymuş oldum. Tamam. Şimdi üzerine şöyle birazcık limon sıkıyoruz. Dediğim gibi ben biraz daha anneanne işi tarif yapıyorum bugün sizlere. Hem böyle çok farklı olacak hem de çok lezzetli olacak. Ve şöyle bir kaşık alayım. Hemen kaşıkla da şöyle pekmezle de gezdirme işlemi yapacağım. 200 derecelik fırına gidiyoruz ve kabak tatlımızın böyle kızarmış halini fırından çıkarmış olacağız. Böylece yılbaşı gecesine harika bir tatlı göndermiş oluyorum size. İnşallah tatlıyı yeriz, tatlı da konuşuruz. Ben şimdi fırına gidiyorum. Harika bal kabağımız fırından çıktı. Böylece muhteşem bir tatlımız olmuş oldu. Yılbaşı üzeri. Ben böyle güzel bir konsept hazırladım. Hem mutfağımda belki size de farklı bir alternatif olabilir. Evinizde aslında ne varsa böyle genelde biliyorsunuz yılbaşı rengi kırmızıdır. Kırmızılardan peçeteleriniz olabilir ya da örtüleriniz olabilir. Tabaklarınız varsa tabaklar olabilir. Şimdi her yerde de böyle kırmızı konseptleri var genelde. Onlardan destek alabilirsiniz. Şimdi güzel şöyle özellikle üzerleri böyle kızarmış olanları ben çok seviyorum. Çok da lezzetli de oluyor aynı zamanda. Biraz önce de dediğim gibi özellikle pekmezi döktüm. Bu pekmez benim böyle anneannemin hep kullandığı bir şeydir. Pekmez birazcık daha ağdalaşmasını sağlıyor. Daha önce de söylediğim gibi size. O böyle lezzetli, tatlı bir de tat veriyor. Şöyle hemen daha da böyle güzel sunumlar da yapabilirsiniz tabii. Bu bir porsiyon için fazla değil mi diyeceksiniz ama o kadar güzel ki gerçekten bir porsiyon için hiç fazla gelmeyecek. Emin olun buna. Böyle tatlı tatlı yemiş olacaksınız. Hem de 2020 bizi üzdü ne de olsa 2021 belki daha da böyle mutlu bir hal bırakır bizde. Şöyle ben tahin kullanıyorum. Üzerine de ceviz koyacağım. Siz de tahin hem çok güzel oluyor. Bir de üzerinde pekmez vardı. Birazcık daha böyle tahin böyle bol bol ne kadar da güzel olur. Diyeceksiniz ki çok tahin döktün ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Ne kadar bol tahin o kadar güzel oluyor. Böyle cevizlerim de var. Şöyle cevizlerinizden de bol bol kırın üzerine. Biraz kalorili ama yani yeni yıla giriyorsunuz artık, idare edin yani. İşte böyle bugün size çok lezzetli, benim çok sevdiğim anneannemden bir tatlı hazırlamış oldum sizler için. Hayatınızda her şey özgürce olsun, her şey güzel olsun, sağlığınız bol olsun. Özlem Mekik'in YouTube kanalını izlediğiniz için önce sonsuz teşekkür ediyorum size. Bu ilk videom böyle tamamen yılbaşı üzerine birazcık morallerimizi yüksek tutmak için de. O yüzden bu kadar şıkır şıkır giyindim. Ama normal zamanlarda bundan sonra sürekli olarak size çok sevdiğim markalarımla ve kendi projelerimle birlikte sizlere sürekli video çekiyor olacağım. Sizleri çok seviyorum. Umarım sayfama abone olursunuz. Her daim mutlu olun, esen kalın istiyorum. Yeni yıl size bol sağlık getirsin, huzur getirsin, bereket getirsin. Sofralarınızdan bereket hiç eksik olmasın. Bir de her şeyi afiyetle yiyebilecek kadar keyfiniz bol olsun.